Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Yağmur, İlayda ve Yiğit'le Vialand'a geldik.
İlayda.
Birdenbire aklımıza esti ve menü olarak ne söyledik Yağmur?
İkili sosisli menü.
Evet.
Kola var. İkili de tavuklu menü. Dört tane kola oluyor.
Peki sen kaç tane pide yiyeceksin?
Bir.
Belki daha fazla yersin.
Bir buçuk tane.
Bilmem.
Toplamda biz dört kişiyiz arkadaşlar aslında. Dört kişiyiz. Ama altı kişilik pide söyledik.
Evet. Kilo almaktan korkuyor musun Yağmur?
Yok.
İlayda sen kilo almaktan korkuyor musun?
Yani biraz olabilir. Yaşım ilerliyor çünkü.
Burada da yemeğimiz.
Peki Yiğit sen kaç tane yiyeceksin?
Üç.
Üç tane, dört tane.
Vay.
Vay canına.
Arkadaşlar burada yemeğimizi sipariş verince böyle alarm ötmesi için şey veriyorlar.
Evet.
Sonra biz de onu alıyoruz. Burada böyle mavi ışıklar yanıyor.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla öyle oluyor.
Teşekkür ediyoruz Yağmur. Arkadaşlar altı kişilik menümüz. Biz hepimiz ayı gibi yemek yiyeceğiz.
Evet, masayı kapladı. <laughs>
Özellikle Yiğit'le ben yiyeceğim. Yağmur sen de ayı gibi yiyecek misin?
Evet.
İlayda sen?
Evet.
Yiğit sen? Evet. <laughs>
Bakın arkadaşlar şimdi pul biber döküyorum.
Evet. Hoşça kalın. Bize afiyet olsun. Yağmur'la Yiğit Berke e, burada topları gördüler. Yağmur kendine bir voleybol topu buldu. Yiğit kendine futbol topu buldu. Burada topları görüyorsunuz.
Futbol topu.
Evet. Çocuklar iyi misiniz?
İyi değiliz, kafayı yedik.
Evet. Harika gerçekten. Çok eğlenceli. Evet, bu arada topları da gösterelim. Çok güzel gerçekten. Evet. Harikasınız. Oo, Yiğit Berke fırtınalar estiriyor. Harikasın Yiğit Berke.
Ve burada kramponlar var. Arkadaşlar krampon.
Hmm, evet. Güzel gerçekten. Evet, evet. Vialand turu devam ediyor. Yağmur, sen görünüyor musun? Yağmur memnun musun? Yağmur sesin çıkmıyor.
Sıcak vurdu galiba.
Yağmur ne oldu? Neyin var? Lufyan'dan çıkmamamız gerekiyordu. Oradaki kıyafetlere bakacaktım. Doğru mu? Evet, Yağmur bize öfkeli çünkü e, biz onu bir ma- mağazaya sokmadık.
Yapma.
Şimdi biraz ben konuşayım. Herkese selam arkadaşlar. Bugün canımız çok sıkıldı. Günlerden bugün yirmi bir Ağustos değil mi?
yirmi iki.
yirmi iki mi? Hemen telefonlara bakalım.
yirmi iki evet.
Bugün yirmi iki Ağustos Vialand. Ee, yazın son günleri, yakında kurs başlayacak. Ee, hiçbir yere gidemeyeceğiz.
Ve okulda başlayacak.
üç yüz altmış beş günde belki beş gün iznim olacak. Son günler olduğu için bugünü değerlendiriyorum. Öyleyse bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel bir anı olsun. Evet.